Sade yap.
Götür bakalım balıkları.
Götür. Bahanemize.
dokuz kilo.
Ee, götür bunları Kolombo'ya, çek şunları oğlum.
Dünyayı dolaştım hep. Dünyayı. kırk beş sene kaptanlık yaptım. Anladın mı? Ama hayatımdan memnunum yani. Denize borçluyum gençliğimi. Daha yetmiş, bir yetmiş daha vuracak yani.
Oo.
Ama huzurlu.
Var orada.
Sabah saat dörtte çıktık biz. Akşam sabah sabah dörtte biz çıktık denize.
Evet. Üçte kalkıyoruz. Hazırlığımızı yapıp e, dörtte sabah ezanıyla beraber ağımızı atıyoruz. E, Ondan sonra bekliyoruz yani. Bayağı bir dokuz on lira kadar bekliyoruz. Gündüz ona kadar.
E, tabii gider ya.
Ee, mesela
İlla ki yani.
bereket gidiyor de.
Evet, evet, ya, gider gider o.
Denizin bereketini bitirdi.
bin dokuz yüz altmış yedi senesinde buradan uçakla Japonya'ya iltihak ettik. Gemiye.
Tabii.
Orada dışarıda kaldım bir gün kadar, gemi yoktu. Dedim ha bu sahili bir dolaşayım, ha böyle gezeyim bakayım. Arkadaş, cennet cennet. Adamlar cennet yapmış o memleketi. Biz iki yüz sene dedim çalışacağız. Onlar duracak, hiçbir şey yapmayacak. Biz gene onlara yetişemeyeceğiz.
Japonya'ya.
Deniz kanunlarına göre şeye kuramıyorsun mesela.
E, deniz kanalları evet.
Liman işlerine kuramıyorsun. E, tere ağızlarına kuramıyorsun. Buralar öyle bir şey ki yüksek kesim olduğu için e, buralar yani yüz metrede bilemedin iki yüz metrede bir tere var. Ağ kurmakta zorlanıyoruz bayağı yani.
Ekseri de yani te- tere kıyıları balık yapıyor. O kebes olduğu için balık oraya hayvan dökmeye hale geliyor. Onun için avcılık daha güzel oluyor. Onun için e, avcılık yaptığımız şu dönemde yani herhalde şimdiye kadar beş altı ton balık tutmamız lazım idi. Şimdi şu anda bir ton balık tutamadık.
Al al. Tara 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 tara.
O kadar olacak, ha buraya sokalım onu yandan bu yandan. Tabii.
Ee,
Değil. Ya. Sabahleyin erkenden iyi balık vardı. İyi balık vardı ama sonra güneş yükseldikçe balık kaldı yani.
ee. Bal,
Balıkçılık halihazırda zayıf, zayıf. Çok zayıf. Alım gücü de yok milletin. Alım gücü de zayıf.
bir kilo hıyar beş yüz lira, bir kilo balık beş milyon lira.
Evet.
Hangisini alırsın?
Yani soner cihazı kırgırlar ne zaman denize çıkıyorlar, çapar alan balık avlıyoruz, pat diye balık kesiyor, daha oltaya vurmuyor. Onun sesinden, gürültüsünden balık ne yapacağını şok oluyor aşağıda, ne yapacağını şaşırıyor.
Senin başına her gün taş vursalar oturur musun?
Siyah kayım siyah, gel gidelim hamsiya. Siyah kayım siyah, gel gidelim hamsiya. Güzel kızlar gelmeyince kofa vurmam hamsiya, kofa vurmam hamsiya. Oy.